Merhaba arkadaşlar, benim ismim Nil Derin. Bugün ne yapıyoruz? Sizlere çarpım tablosunun nasıl bir günde birincisini nasıl ezberlenir onu söyleyeceğiz. <clears throat> Pardon. Bir günde nasıl ezberlenir değil, birkaçını ezberlemeye çalışın. Yani bu videoyu yaklaşık 5-10 kere izleseniz ezberlersiniz. <clears throat> Evet arkadaşlar, size bir tane bilgi vermek istiyorum. Çarpım tablosunda mesela 1 çarpı 5 eşittir 5. Bir sayısı kullanılmıyor. O 1 çarpı 5 aklınızda şöyle tutun. Mesela 1 kere 5 5 oluyor ya. Onu sadece 1 kere 5 5 diye düşünün. Arkadaşlar şimdi 0 zaten yutan eleman. 0 hop diye yutar. Hop. Mesela siz 0'a 0 çarpı 1 eşittir. Ne kalıyor? 0. Size ben bazı işlemler çıkartırım bazı günler. Bazı günlerde onları çalışırız. Ben birazcık çarpım tablosu ile ilgili konuşmak istiyorum. Arkadaşlar çarpım tablosunda 9'ları aslında ezberlesek iyi olur. İlk önce onları ezberleyelim. Sonra 9'lara geçeriz. Hadi. Ben de arkadaşımın evinde kaldım. Evet arkadaşlar. Ay, anneannemin evinde kaldım arkadaşım. <laughs> Arkadaşlar şimdi parmaklarımızı şu an onları ezberleyeceğiz. 10 ve 9'ları ezberliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi onları ezberlemek için mesela 1 çarpı 10 eşittir 10. Mesela atıyorum arkadaşlar 1 çarpı 10 çarpı 8 eşittir 80. Hani biz öğrenmiştik ya 1, ben size bu videoda öğretmiştim hatta. 1 çarpı 5 5 eder. O zaman 10 çarpı 8 8 eder. Yanına bir 0 koyun, zaten 80. Çok basit yani onlar. O yüzden onları da eliyoruz. Onları da geçtik. Ama yine size de bu videoyu bir 5 kez 10 kez izleyebilirsiniz. Yine hatırlatıyorum. Arkadaşlar, 9'lar aslında çok basit. Arkadaşlarınız diyorsa 9'lar çok basit falan. Siz de diyorsunuz ki of 9'lar çok zor diyorsanız arkadaşlar, bu sizin için çok iyi bir yöntem olacak. Arkadaşlar şimdi herkes parmaklarını böyle 10 yapsın. Mesela 9 çarpı 7. Hemen buradan 1, 2 saymanıza gerek yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Parmağımızı kapattık. Burada 6 kaldı. Burada da 3 kaldı. 3 rakamımız kaldı. Eşittir 63 eder. Öyle bir yöntemle yapabilirsiniz. Ben daha fazla bekletmek istemiyorum arkadaşlar size. Çok fazla uzun bir video da çekmek istemiyorum. Bye bye. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Diğer videolarıma da like atarsanız ve abone olup beğenirseniz ve videolarımın da devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Görüşürüz.